Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 saniyede şunu jelleri yiyeceğim. Bak tanesi 1 lira. 5 tane aldım. Bakın göstereyim. 1 2 3 4 5. Şimdi bunu yiyeceğim. Hem de 3 dakikada.
2 dakikada.
2 3 değil miydi ya?
Hayır, 2. <laughs>
Ya. Açamıyorum. Ah, açtım. Çok zor açılması.
Arkadaşlar 3 dakika yaptık şimdi.
Arkadaşlar yiyeceğim. Bakın açtım böyle.
<laughs> 3, 2, hadi.
Ay, iğrenç, bir kere yedim.
3, 2, 1 başladı. Süre. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Otursana.
Oh, çok iğrenç.
Dur, süreyi durdurdum, açabildin mi?
Dur, açabildim. Arkadaşlar gaza geldim şu an.
Bunu da ye sonra. Hadi 3, 2, 1 başladı başladı süre.
Gelir mi böyle arkadaşlar sence?
<laughs> Bir şey diyeceğim harbi kızacaksan.
Yemin ederim kusacağım.
<laughs> Zorlama zorlama, boş ver.
Bitti arkadaşlar. O, bu da mı açılmış?
Hı, onu açtım az önce. Bir şey diyeceğim, bunlar çok zor açılıyor yalnız. Ne? Bunlar çok zor açılıyor, dur. <laughs> Arkadaşlar Aybars şimdi çıkarmaya gitti, geliyor. Aybars zorlama, kötüsün ha.
Arkadaşlar iğrenç kusmaya gittim. Dur bir dakika göstereyim.
<laughs> Ya tövbe tövbe.
<laughs> Bakın taneleri. Dur göstereyim şöyle kamera. Bakın sarı şeyler. İğrenç. İğrenç, midem öyle bir bulanıyor yani.
Hadi hadi hızlı ol hadi. Aybars o zaman yeme, harbi diyorum.
Arkadaşlar bak ya.
Hadi aç aç. Hızlı ye.
Oh, oh.
Hadi süren devam ediyor. 2 dakikan kaldı.
Oh.
<laughs>
Oh. Oh.
Evet yeme o zaman, zorlama süre. <laughs> Koş, süren bitiyor, koş koş koş. Aybars bir tane kaldı, istersen yeme.
Arkadaşlar pes.
Süren ezan okunuyor. Süren bitmediği için bunu yemek zorunda değilsin. Ay evet.
Yemeyeceğim arkadaşlar. Gelin bununla bir şey yapacağız.
Ne yapacaksın?
Gelin.
Saçmalama.
Al şunu.
İyi al sen yap.
Gıcık oldum.
Bakın şimdi. En gıcık olduğum birisi var, Semih. Ve bunun arabası var. Şu. Onu dökeceğim. Evet.
Saçma ama.
Dökeceğim arkadaşlar. Ne yapayım sizce? Yorumlara yazın. Şunun içine de dökebiliriz.
Sen Aybars çöpe dök o zaman ya.
Şunu da dökebiliriz.
Ben sana dedim çok fazla aldım.
Kaç tane alsaydım? Sence?
3 alsaydım. Beni çekme.
Abi. Ben bunu bir şey yapacağım.
Onu da ye.
Yemeyeceğim. İğrenç.
Çöpe dök. Çöpe dök.
Tadım iğrenç. Ve o yüzden buraya dökeceğim.
Çöpe dök. Dök.
Arkadaşlar dur şöyle çevireyim ilk defa. Güzel. Aa arkadaşlar. Görüş çok güzel. H harfi oldu lan. Arkadaşlar bu da çöpleri iğrenç. Dur arkadaşlar atalım öyle videoyu sonlandırırız. Bak bu da benim kusmum. Ağzımda yakaladım.
Görüşürüz yeter yeter.
Ama düştüm. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar da videomuz. Şu an midem öyle bir bulanıyor. Bir dahaki sefere sence ne yapalım?
Arkadaşlar
Ne yiyeyim arkadaşlar? 3 dakikada.
onda puan ver. Onda puan ver.
Bence 10'la 1. Abi 10'la 1. Ya da 0 0. 0 iğrenç tadı, limon gibi tadı var.
Artık görüşürüz demeyi düşünüyor musun?
Artık görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere ne yiyeyim 3 dakikada yorumlara yazın. 5000 like gelirse yapacağım. Hadi görüşürüz. İnşallah takip edersiniz.
O zaman yapmayacaksın.
Görüşürüz.